Fibromiyalji hastalarımın bir bölümü nöropatiden bahsediyor. Nöropatik ağrılarının olduğunu, nöropatik tedavi aldığını söylüyorlar ve gerçekten de nöropatide kullanılan bazı ilaçlar veriliyor. Çok fayda görüyorlar mı? Hayır. Peki nöropati nedir? Aslında nörolog olarak bizim kullandığımız terim el ve ayaklar, yani sinirlerin en uç noktalarındaki hasardır. Yani en çok bildiğimiz diyabet hastalarında olur. Eldiven, çorap şeklinde hissizlik, ağrılar, yanmalar, garip hisler ortaya çıkar. Sinirlerin hasarından olur. Fibromiyalji hastalarında sinirlerde bir hasar yoktur. EMG dediğimiz sinir ölçümü çalışmalarında bir sorun çıkmamaktadır. Peki nedir? Aslında bir fonksiyonel aksamadır ve şeyi düzenlediğimizde, vücuttaki inflamasyonu düzenlemediğimizde çok kolay çözülebilmektedir. Nöropatik düzeyde olsa bu kadar kolay çözüm sağlanamaz zaten. Fibromiyaljide hatta homeopatiyle bile çok iyi çözümler sağlanabilmektedir.